Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Lenormand kehanet kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim. Umarım sizlere de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da izlemeyi lütfen unutmayın. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili Oğlak arkadaşlarım için en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım yakın gelecekte neler olabilir? Evet. Lenormand kehanetleri ve yakın gelecek. Haydi bakalım. Evet, ilk kartımız bakalım ne geliyor. Oo, çok da güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Evet, çocuk kartı çıktı. Çocuk kartı böyle yeni başlangıçları temsil ediyor hayatımızda. Sanki bazı arkadaşlarım için böyle bir şeyleri geride mi bırakmak istiyorsunuz? Yeni adımlar mı atmak istiyorsunuz hayatınızda? Hani böyle bazen bir şeyler istediğiniz gibi olmuyor. Artık ben bu durumdan sıkıldım, artık yenilik istiyorum dediğiniz bir noktadasınız sanki. Belki bu bazılarınız için ilişkilere yansıyabilir, iş hayatınıza yansıyabilir, farklı durumlara da yansıyabilir arkadaşlar. Sanki bir şeyleri artık geride bırakmak istiyorum diyorsunuz. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar sanki size iyi gelecek arkadaşlar. Evet, çocuk kartı aynı zamanda bir bebeği de temsil edebilir arkadaşlar. Yeni bir hamilelik haberi söz konusu olabilir bazı arkadaşlarımın hayatında. Belki o bebeği çok istiyorsunuzdur. Belki şu anda gerçekten gebe olan arkadaşlarım da olabilir. Çocuk kartı aynı zamanda potansiyeldir. Sanki bu zaman diliminde yeni başlangıçlar yaparak o potansiyelinizi gün yüzüne çıkaracaksınız arkadaşlar. Artık bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz ve gerçek potansiyelinize de ulaşacağınız bir zaman dilimi.
Tabii ki çocuk kartı aynı zamanda yeni fikirleri söyleyebilir bize. Hani yeni adımlar, yeni başlangıçlar dedik. Bununla beraber potansiyel dedik ve aynı zamanda işinizde, gücünüzde de değişiklikler gözüküyor. Yeni fikirlere sanki hazırsınız. Biraz karar aşamaları da olabilir hayatınızda. Ön yargısızlıktır bir de aynı zamanda arkadaşlar çocuk kartı. Biraz daha ön yargısız olduğunuz bir zaman dilimi olabilir. Ve aynı zamanda saf ve güzel bir ilişkinin de başlangıcı olabilir hayatınızda biri yoksa. Evet, yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Zaten burada da öyle bir enerji var ki gerçekten hani bir şeyleri unutmak istiyorsunuz, bırakmak istiyorsunuz ve ondan sonra daha ben hayatıma farklı bir şekilde devam ediyoruz dediğiniz bir noktadasınız. Bu dediğim gibi her şey olabilir hayatınızda. Her birinizin durumu, düzeni farklı olduğu için uyanı alınız lütfen. Oo, çok güzel çıktı. Ağaç kartı. Tabii ağaç kartı köklenmedir, sağlamlıktır, dayanıklılıktır arkadaşlar. Sanki çok dayanıklı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bir köklenme var. Köklenme de aynı zamanda ilişkilerle de alakalıdır bakın. Yani ikili ilişkilerde yeni başlangıçlar, köklü başlangıçlar, ilişkiler, evlilikler olabilir bu zaman diliminde. Tabii ağaç kartı bilgeliği de temsil ediyor. Çünkü ağaç uzun süre yaşadığı için o bilgeliği de içinde taşıyor. Siz de belki bu anlamda hayatınıza daha bilgece bakacağınız, daha sanki bir şeylerin farkına varacağınız bir zaman dilimi olarak da söyleyebiliriz. Tabii aynı zamanda ağaç kartı şifadır arkadaşlar. Hani şifalanması gereken neyse hayatınızda o şifa sanki size gelecek. Belki ufak tefek hastalıklarınız vardır. Bunlarla alakalı olabilir. Ya da hanenizde de böyle şifalanması gereken durumlar varsa, bir hastanız varsa o şifa size geliyor arkadaşlar. Hani bir canlılık katacak sanki, neşe katacak aynı zamanda. Bilgeliğe giden yolda da yürüyorsunuz. Çünkü ağaç bütün bilgeliğiyle sanki sizin de o enerjilerde tabii oluyorsunuz. Buradaki çıkan metaforlar neyse arkadaşlar, bütün hepsi tabii size yansıyor. Yani sizi gösteriyor, sizi size anlatıyor aslında. Daha olgun, daha iyi, daha hani güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Evet, burada bir dişil enerji çıktı. Evet, sanki böyle bir kavuşma var, bir birleşme var. Bu kişi sanki Sevdiceğini mi bekliyor bilmiyorum. Böyle bir bekleme durumu var arkadaşlar. Hani tekrar bir araya gelme durumu var. Belki dişil enerjinin erili uzakta olmuş olabilir. Bununla alakalı bir hasret olabilir. Böyle bir buluşma olabilir. Ya da ayrıysanız, bir şeyler bitmişse aranızda tekrar yeniden bir birleşme de olabilir arkadaşlar. Evet. Ya da şu da olabilir. Hani siz bir çiftsinizdir artık bunun adını koyalım dediğiniz durumlar da olabilir arkadaşlar. Yani her halükarda ikili ilişkilerde çok güzel mesajlar var. Ağaç kartında da çıkmıştı biliyorsunuz. Yeni başlangıçlara, yeni aşklara açık bir zaman dilimi. Tabii aynı zamanda bir anne figürünü de temsil edebilir arkadaşlar. Hani annenizden alacak nasihatlar olabilir bu zamanınızda ya da anne gibi sevdiğiniz kişilerden nasihat alabilirsiniz. Evet, devam edelim bakalım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Çapa kartı çıktı. Çapa kartı kararlılıktır, güvendir, sağlamlıktır. Çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, sanki daha adımlarınızı kararlı atacaksınız. Kendinize sanki güveniniz daha da pekişecek. Sağlam bir dönem. Bu bazılarınız için ilişkilerle alakalı sağlam bir dönem olabilir. Bazılarınız için iş hayatınızda olabilir ya da hayatınızda birçok konu var tabii. Onunla alakalı bir sağlamlık var, iyi bir dönem var. Yani örnek veriyorum, bir işe gireceksiniz, orada uzun süreler çalışacaksınız. Çok sağlam bir yer olacak sanki. Ya da bir ilişkiye adım atıyorsunuz, gerçekten o ömürlük bir ilişki olacak. Yani evliliğe giden yolda ilerleyeceksiniz sanki. Tabii çapa kartı aynı zamanda biraz ev değişikliklerini temsil ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey varsa hayatınızda, hani evinizi değiştirmek istiyorsanız belki tam da zamanı. Ve başka bir şehre de taşınmak olabilir aynı zamanda. Deniz aşırı yerlere de olabilir. Neden olmasın? Ufkumuzu geniş tutalım. Evet, ve eğer bir çevre değişikliği yapıyorsanız da komşularınızın iyi komşular olacağını söyler arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım. Oo, bakın, dişil enerjiden sonra bir de eril enerji çıktı. Bu destede iki tane dişil enerji var, iki tane eril enerji var arkadaşlar. Bir tanesi böyle biraz daha kendi şahsına münhasır. Ama ikincisi de arkadaşlar, burada ikincisi çıktı erillerde. Biraz böyle üçlü enerjileri de temsil ediyor.
Evet. Belki bazılarınızın hayatında gerçekten çok güzel adımlar atacaksınız. Buradaki eril enerjide bakın biraz böyle koç, aslan ve yay enerjileri var. Ve ikinci kişileri bazılarınız için temsil edebilir. Yani üçlü bir aşk üçgeni olabilir hayatınızda. Ama dediğim gibi yani herkes için söylemiyorum. Sadece burada ikinci eril enerji çıktığı için, bunun da temasında olduğu için bir aşk üçgeni böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Ya da gerçekten sağlam bir ilişki de olabilir hayatınızda. Evet, devam edelim bakalım. O birinci kart geldi ve burada da yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Evet, postacı kartıyla yeni adımlar, yeni başlangıçlar. Demek ki siz gerçekten böyle bir değişim, dönüşüm istiyorsunuz hayatınızda ki o da gelecek arkadaşlar. Buradaki postacı figürü bir haber getiriyor olabilir size. Burada hani uzakta bir kişiyi de uzakta bir kişiyi de söylemiştik ilişkilerde. Burada da sanki siz bir şeyleri bekliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum çıkıyor. Evet, hani destelere baktığımda, kartlara baktığımda ve aynı zamanda tabii yeni başlangıçlara açık bir zaman dilimi, haberler gelebilir. Beklediğiniz haberler geliyor arkadaşlar. Hani belki beklenmeyen haberler de olabilir. Hareketli bir zaman dilimine giriyorsunuz sanki. Evet, aynı zamanda bu kart bir misafiri de temsil eder. Hani size kalmaya gelen bir kişiyi de temsil edebilir ya da sadece bir misafirlik olabilir. Sevgiliden beklenen ne bileyim bir haber varsa bu zamanda sanki gelecek arkadaşlar. Hani uzaktaysa aklınızdaki kişi sanki ondan bir posta gelecek bakın. Evet, devam edelim bakalım. Evet, biraz da bir şeylerin zamanı var arkadaşlar. Hani burada sanki bir şeyleri düşünüyorsunuz, sanki bir şeyleri bekliyorsunuz. Gerçekten onlar gelecek ama biraz uzun sürebilir. Hani çok da değil de biraz gecikmeler olabilir belki zaman kartı çıktığı için. Çünkü o olması gerektiği zaman gelecek der bu kart. Bir de zamanınızı iyi yönde potansiyelinizi kullanarak böyle nasıl diyeyim potansiyelinizi kullanarak zamanınızı iyi değerlendirin diyen bir karttır arkadaşlar. Evet. Hani bazen çünkü potansiyelimizi boşa harcıyoruz. Hem zamanını hem potansiyelini iyi yönet diyor burada arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar, kamçı kartı geldi. En son kartınız. Bu kart da bir tekin bir kart değildir arkadaşlar. Çünkü biraz şiddeti temsil eder. Biraz tartışmaları temsil eder. Aile içi şiddetten yana böyle biraz sıkıntılı bir süreç mi yaşıyorsunuz? Burada koç, aslan, yay enerjileri var demiştik. Üçüncü ilişkiler demiştik. Sanki bu kamçı kartı da aile içinde belki bundan mütevelli bir tartışma, bir sıkıntı, üçüncü kişilerin hayatınıza girmesi ya da bazılarınız için sadece bir manipülasyon. Hani baba figürünün çok sert olması, yaptırım olması, aile içi şiddet, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yazın bana da. Tabii bundan kurtulmanız gerekiyor. Evet, böyle bir şey varsa. Ha, belki bu iş hayatınızda bir manipülasyon olabilir. Yani siz burada sanki bir manipülasyona uğruyorsunuz arkadaşlar. Hani umarım öyle değildir, öyle bir durum yoktur hayatınızda. Ama böyle bir enerji çıktı. Yani kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet. Şimdi kartlarımızı değerlendirdik. Erillerden ve dişillerden mesajlarımızı alacağız. Bakalım eril enerji ne diyor? Burada da destekleyecek mi bakalım? Üçlü enerjiler çıktı, manipülasyon çıktı. Hani bazılarınız için iyi bir durum olurken bazılarınız için biraz sıkıntılı bir süreç olabilir arkadaşlar. Aa, romantizm dedi arkadaşlar. Demek ki her şey yolunda. Evet, erillerle ilgili çektiğim kart gayet güzel bir romantizm çıktı. Bakın çifte kumrular gibi. Sanki her şey yolunda arkadaşlar. Bakalım dişillerde durum nedir? Evet. Dişillerde biraz böyle kafa karışıklığı var arkadaşlar. Hani dişilin sanki kafası karışmış. Tabii bu manipülelerle alakalı olabilir, üçüncü kişilerle alakalı olabilir. Komplike düşünceler ve kafa karışıklığı diyor bakın. Burada biraz sıkıntılı bir süreç var sanki dişil arkadaşlarımda. Umarım her şey yoluna girer varsa da. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.